Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda arşivimde bulunan farklı zaman dilimlerinde çekilmiş doğa, manzara ve insan fotoğraflarından bazılarını sizlerle paylaşıyor olacağım. Fotoğrafların tamamına yakını kendi arşivimden olmakla birlikte alıntı yapılan fotoğraflar için kaynak gösterilmiştir. Doğa ve manzara fotoğrafları aynı noktada farklı zamanlarda, insan fotoğrafları ise farklı zaman dilimlerinde ve genellikle farklı yerlerde çekilmiştir. Keyifli seyirler diliyorum.
Good morning. Morning. Wow, we have lots of angels.
Dağlar var ya bu dağlar. Dağlar var ya bu dağlar. Gel dağlar.
Bencik Mahallesi, Yatağan. Dünün küçüğü, bugünün büyüğü, Ezgi. Güllük Mahallesi, Milas. Bozüyük Mahallesi, Yatağan. Tozlu Kahve, Yatağan. Bencik İlköğretim Okulu bahçesinde bulunan çam ağaçları, 2009 yılı öncesi ve sonrası. Dünün küçüğü, bugünün büyüğü, İlhan. Pina Yarımadası, Meşelik Mahallesi, Milas. Bencik Mahallesi, Yatağan. Kilitbahir Köyü, Eceabat Çanakkale. Pastırmacılar Parkı, Kayseri.
Mumcular Barajı, Bodrum. Kuşçular Küme Evleri, Bencik Mahallesi Yatağan. Dünün küçüğü, bugünün büyüğü, Adem. Büyük Menderes Nehri üzerinde bulunan Taş Köprü, Sarıkemer Mahallesi Sökeaydın. Cumhuriyet Mahallesi Milas. Konak Saat Kulesi, İzmir. Bencik Mahallesi, Yatağan. Pınarbaşı, Bozüyük Mahallesi Yatağan. Tuzabat Mahallesi, Milas. Bencik Yol Kavşağı Tozlu Kahve, Yatağan. Ulupınar, Bencik Mahallesi Yatağan. Belen Değirmeni, Çaybükü Mahallesi Menteşe. İkizce, Ordu. Kayseri Sivas İl Sınırı. Ankara. Seyit Onbaşı Anıtı, Kilitbahir Köyü, Eceabat Çanakkale. Tuzlu Kahve, Yatağan. Balavca Deresi, Cumhuriyet Mahallesi Milas. Tarihi Taş Köprü, Çaybükü Mahallesi Menteşe. Bencik Mahallesi, Yatağan. Çömlekçi Mahallesi Sağlık Evi, Bodrum. Dünün küçüğü, bugünün büyüğü, Mira.
Kemaliye, Erzincan. Bodrum Kalesi ve Sualtı Arkeoloji Müzesi. Yeni Cami, Bencik Mahallesi Yatağan. Gölbaşı Evleri, Mumcular Bodrum. Bencik Mahallesi, Yatağan. Güvercinlik, Bodrum. Milas Yatağan Karayolu, Tozlu Kahve Mevki. Saklıgöl, Marmaris. Bencik Mahallesi, Yatağan. Kerimoğlu Türküsü Evi, Yerkesik Mahallesi Menteşe. Beşparmak Dağları, Milas. Analog Televizyon Verici İstasyonu, Akdağ Malatya. Bencik Mahallesi, Yatağan. Dünün küçüğü, bugünün büyüğü. Mustafa Kemal. Su Sarnıcı, Güvercinlik Bodrum. Sokak Çeşmesi, Gökçeler Mahallesi Milas. Milas Yatağan Karayolu, Tozlu Kahve Mevki. Kızkumu Plajı, Marmaris. Meryem Ana Evi, Selçuklu İzmir. Bencik GSM İstasyonu Yatağan. Aşıklar Yolu, Muğla. Gökçukur Yaylası, Kavaklıdere.
Bencik Yol Kavşağı Tozlu Kahve, Yatağan. Akarca Mevki, Bahçeyakası Mahallesi Bodrum. Truva Atı, Troya Antik Kenti Çanakkale. Kadim Dostum Kahraman Karadeniz. Milas Yatağan Karayolu, Müştak Bey Mevki. Belen Değirmeni, Çaybükü Mahallesi Menteşe. Dünün Küçüğü, Bugünün Büyüğü, Mustafa. Bencik Mahallesi, Yatağan. Hermias Heykeli, Güllük Mahallesi Milas. Adnan Menderes Barajı, Çine Aydın. Belen Değirmeni, Çaybükü Mahallesi Menteşe. Tarihi Bilgi Evleri, Ödemiş İzmir. Milas Yatağan Karayolu, Tozlu Kahve Mevki. Sokak Çeşmesi, Şirince İzmir. Bozburun, Marmaris. Çamlık Mahallesi, Bodrum. Milas Yatağan Karayolu, Müştak Bey Mevki. Beyşehir Konya. Mumcular Barajı, Bodrum. Siyami Bey Camii, Bozüyük Mahallesi Yatağan. Yokuşbaşı, Bodrum. Yatağan Termik Santrali, Muğla.
Gökova Mahallesi, Ula. Bencik Mahallesi, Yatağan. Karahan Geçidi, Malatya. Latanya, Bodrum. Hacı Osman Bayırı, Sarıyer, İstanbul. On Gözlü Köprü, Diyarbakır. Datça, Muğla. Milas Yatağan Karayolu, Tozlu Kahve Mevki. Kayseri. Sinop Limanı. Mustafa abim ve ben. Aynı elbiseyi hem kızım Meltem hem de torunum Melis giydi. Hayat arkadaşım. Videoyu buraya kadar keyifle izlediğinizi umuyorum. Eğer aşağıya bir beğeni bırakır ve bu video ile ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız, beni ücretsiz olarak en etkili şekilde desteklemiş olursunuz. Diğer videolarımı görmek için lütfen kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Hayal ettiğiniz hayatı yaşamanız dileğiyle. Yaşamın keyfini çıkarın.